Biz burada doğal bir ortamda bu yayını gerçekleştirmeye çalışıyoruz. İnanın enfes bir ortam. Tabii bir taraftan da sizlere yeni ürünler, yeni yeni bitkiler sunmaya çalışıyoruz. En son ürettiklerimizden biri diyabetik polinöropati için krem. Malumunuz şeker hastalarında ayaklarda yanma, uyuşma, ağrı olabiliyor. Yani şeker sinirleri etkileyebiliyor. Böylece nöropati dediğimiz sinirlerde hasar ortaya çıkabiliyor. Bu işi yapan birçok faktör var. Örneğin kan şekeri yüksekse damarlar tıkanabiliyor. Glikozillenmiş hemoglobin, yani hemoglobin A1C yükselebiliyor. Normalde 3 aylık hemoglobin A1C'nin altının aşağısında olması gerekirken maalesef yukarıda olabiliyor. Ben biraz bunlardan bahsederken sizleri de manzarayla baş başa bırakmak istiyorum. Burada kitap yazarken, formül üretirken, bitkileri anlatırken gerçekten büyük keyif duyuyorum. Ve burayı ben şeker hastalarında yüksek kan şekeri maalesef damarları tıkıyor dedik. Eğer bedeninizdeki yaralar çabuk iyileşmiyorsa hemen bir doktora gidin. Ya C vitamini eksikliği vardır ya Allah korusun şeker hastalığı vardır. Parmak ucundan ölçeceğiniz, ölçtüreceğiniz bir hemoglobin A1C ile bu durumu öğrenebilir ve erkenden buna müdahale edebilirsiniz sayın izleyiciler. Ben Doktorunuz Ömer Coşkun olarak sizlere şeker destek setini tavsiye ediyorum. Bunun yanında şeker hastaları için yeni ürettiğimiz kremler de çok başarılı. Bunlar ayağa, ellere sürüldüğünde diyabetik nöropati için, diyabetik polinöropati için muhteşem etkili, faydalı kremler, ürünler.